Bunlar yine neyin peşindeler acaba? Ne yapıyorsunuz siz? O ne?
Ben bir şey yapmıyorum. Bunlar yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum.
O ne ya?
Bebeğe göbek yaptı.
Göbek mi?
Hamile bebek.
Bu ne Allah aşkına bu ne ya?
Bir.
Tuğba bu ne?
Hamile bebek.
Siz onu siz cevizi karnına mı yapıştırdınız bebeğin?
Evet.
Ve hamile olmuş oldu. Yemin ederim var ya alemsiniz ya.
Bak böyle. Bak böyle. Değil mi kızım?
Ya gözükmüyor.
Bu kimin başının altından çıktı bu fikir?
Bak bak ben de ben de ona nasıl küpeler yaptım bak.
Tuğba'nın. Ulan Tuğba.
Öğretmenim ben yaptım öğretmenim.
Bak.
Okulda değiliz Tuğba. Otur sıfır.
Unuttum.
Bak kulak kulaklarına bak nasıl küpe yaptım onu.
Küpe de yapmışlar Allah'ım. Bari gerçek bir küpeye benzeseydi. Bu ne?
Saçlarını da bembeyaza boyattım. Normalde kırmızıydı.
Abart abart o kadar da değil. Ama şu hamilelik mantığı inanılmaz yani. Kaldır bakayım yine. Kaldır bakayım karnını. Ceviz yapıştırmışlar ya şaka gibi. Emir sen ne yapıyorsun orada?
Bir şey ama.
<laughs> Erkek çocuğu.
Ben yemek yapıyorum. Bakın.
Sen de yemek, sen de kalan çıkan cevizleri mi yedin?
Bak.
Ay Tuğba alemsin ya. Şimdi ne yapacaksın sen o bebekle?
Aynen.
Oynayacaksın. İçinden bebek çıkacak mı?
Doğmasını doğmasını bekleyecek 9 ay.
Bekle bakalım doğuracak mı? Doğunca biz yine videosunu çeker atarız. Tamam mı? <laughs>